Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alamin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Tüm cihanı yoktan var eden Yüce Allah'ın 99 adıyla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Turan Elleri grubunun aracılığıyla Afganistan, Kuzey Güney Türkistan'ın Şıbırgan iline bağlı Akça ilçesinin Kölbakkal Türkmen köyünde Türkiye Niğdeli Hacı Fahrettin Eker ve Hacı Hacer Eker ve Sakaryalı Hacı Fatma Çukur hayrına içme su kuyusunun sondajına başlatıyoruz. Allah Celle Celaluhu kabul makbul eylesin. İnşallah hayırlara vesile olsun. Allah Celle Celaluhu yardım eden ve vesile olanlardan razı olsun. Allah Celle Celaluhu Turan Elleri grubunun yöneticilerinden ve ekibinden razı olsun. İyi ki varsınız, var olun. Güney Türkistan'dan Türkiye'ye selamlar olsun. Güney Türkistan, Haziran ayı 2021.